Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yeni hesap açtım. Azıcık da kutu açtım. Poco çıkarttım. Bakın Ender Savaşçı. Bir tek hesaplaşma yapalım. Çok da konuşmuyorum. Azıcık da internet çekmeyebilir. Bunu söyleyeyim. Yani az adamın donabilir. Ben öleceğim şurada. Hepsim var, her şey var. Karayı öldürdüm. Ama bu beni alır tek vuruşta. Ha, gelme. İçeriye gelme. Biraz cam basayım kendime. Ama Çin'e gitti, içeriye alacak bana gelecek değil mi? Gelmiyor. Ne robotmuşsun ha? Her tarafta da can şeyi var ya. Güzel. Arkadaşlar video çekemiyordum bu arada. Çok da çekemedim. Annem tabletimi almıştı bir süre. O yüzden çekemedim. O da hepsi oyla değil. Rosa ile hesaplaşmaya girdim. Annem bir tabletimi aldı bir süre. Ama doğum günümde verecekler. Doğum günümde 23 gün sonra. 9 yaşına gireceğim. Buradaymış. Rosamız. Ne olmuş? Ya git ya. Harbi git. Ama neden çekmiyordum ki? Her şeymiş kardeşim. Bırakmıyor ya peşimi. O da bazen donuyor. O yüzden bana vurabiliyor. Ölmek için fazla. Tamam. Güzel. Ya donmasına. Gitti. Aldı. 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 Lan cam bastım yanlışlıkla. Tamam. Tamam, sıkıştı sıkıştı sıkıştı. Öldüm. Öldüm. Tamam. Aferin robot. Aferin sana. Az da ölüyordum ha. Ya 10 rütbe yaptım. Güzel. İyi oldu bu ya. Tamamdır. 88'de jetonumuzu aldık. Dükkandan yeni bir şey geldi.
Belki karakter verir diye düşünüyorum ama vermez mi? Bu arada ben şu Ender Savaşçı almak istiyorum. Ha bak, ilk yıldız şeyinde bunları yapıyor arkadaşlar. Bunları biliyoruz. İlk yıldız bundan aldığında, ilk yıldız puanınızı aldığınızda bunlardan veriyor. Bu arada ben şunu bir şeyine bakacağım. Güç puanı altın 95 %100 verir. Ender Savaşçı 2.762 verebilir aslında. Süper Ender Savaşçı verebilir. Destan Savaşçı veremez. Aslında verebilir. Sıfır da değil. Gizemli Savaşçı verebilir. Efsanevi Savaşçı da verebilir. Yıldız gücü ve aksesuar veremez. Mega kutu da aynı sanırım. Evet. Ama Mega kutunun şunlardan daha fazla şeyi var. Mesela Mega kutudan çıkart. Ben bu karakteri Mega kutudan çıkartmadım. Bu Brawl Pass'ta büyük kutudan çıkarttım. Sanırım. Evet arkadaşlar, şu kulübe girin. Bu kulüp değil, bu kulüpten çıkalım. Bu arada Halil'e de buradan sesleniyorum. Şu kulübü bu girmek için sıfır yap. Ara. Bakın bu kulübe girin. Ben girmeye çalışıyorum. Halil'in kulübü. Kulüp arkadaşlar. Bu da annemin hesabı. Bakın. Gördünüz mü? Savaşçılar böyle. Poco'su da var, Penny'si de var. Bir sürü karakter çıkar. Hadi ben bir kulüp oluşturayım. O kulübe girene kadar. Buna girin ya da. Aile dostuna açık. Rozeti değişti. Hop. Rozetimiz kral tacı. Ama kırmızı yapacağım ya. Kulüp adı. R yok. Canavar. Tamam, canavar olsun. Ama R yok o. Adı tamam. Gereken kupa sıfır olsun, sonradan yaparım. Oluştur. Kulüp oluşturuldu. Canavar. Hop lan. Ne haber yazacağım? Yok, çık.
Ve tamam. Gönder. Kulüp postasına gitti zaten bu. Kulüp postamızda var. Ne haber? Herkesin kulüp postasına gidebiliriz. Kulüpte olanlar. Olanak başkan benim. 168 kupayı. Tamam, kasmaya devam edelim. 6 dakika olmuş. Ne oldu? Kulüp oluşturduk diye 6 dakika mı yaptık? Devam edelim. Şarjı 97. A4. A4 kaldı mı? Ha ben A4 kaldı. A4, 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 A4. Lan öleceğim birazdan. Vur can bassa. Öldüm. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Bana A4 kaydı. Dalga geçersek böyle olur. Sen olsun 0 kupa. Hiç kötü değil. Arkadaşlar kutu çekme oyunu da yapabilirim isterseniz. Göstereyim hemen. Bakın bu kutu şey yapma, kutu çekme ne ya? Kutu açma oyunu. Bu kutu açma oyunu arkadaşlar. Bunu isterseniz çekebilirim. Bir göstereyim. Bakın böyle. Bende bunlar var. Karakterlerimi göstereyim önce. Bakın karakterlerim bunlar. Max var. Miri var. Rosa var. Colt var. Shelly var. 2500 bundan var. Hatta şopa ben bir gireyim bakayım. Ne istiyor? 500'e bunu açabiliyor muyum? Ha 1500. Aç abi. Dur dur dur. Hadi ve karakter ver ya. Onun da elmas verdi. Neyse çıkalım. Bu da konumu Brawl Stars göstermek için girdim. Azıcık da sesini açalım. Şimdi boş ver, açma. Şimdi bu kulüpten karakter çıkmadan rütbesini yani yıldız gücü yapacağım herhalde. Sevdiğim bir karakter çıkarsa yıldız gücü yapabilirim. İşte sevmediğim bir karakter çıkarsa. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hesaplaşmadayız. Şimdi cam basayım. Robot bana gelme, bana gelme, bana gelme. Bizim de kısık zaten.
Gelme ya. Şu robotları gıcık oluyorum harbi. Siz de gıcık olmuyor musunuz arkadaşlar? Yorumlar yazın. Ben kutu açma oyunu çekeceğim abi. Aha, öldürdüm o adamı. İyi oldu ama. Birinci oldum. 10 kupam geldi bile. Halil'e söyle. Orada Halil'e söyleyeceğim. Şu gereken kupayı 200 yap ya da 0 yap. Bak Pro YouTuber Pro Emi gelince istediğini çıkart ya. Buradan Halil'e sesleniyorum arkadaşlar. Devam edelim. Bir maç daha atalım. Sonradan belki çift hesaplaşma oynarız. AFK kal Colt. AFK'sın değil. Hani AFK kalsa iyiydi ya. Birisi de AFK kalsın. Yerimi gördü o beni. Biliyordum. Ya bu beni alır ya, alır ya. Neden kaçmıyor? Colt beni alır. Colt beni alır. Eksi bir kupa yedim. Halil'in kulübüne giremeyeceğim. 400 ne ya? 400 ne? 400 ne? 400 ne? İşte ben de bir Bak, ne biçim ses çıkarttı. Bir dakika. Şimdi ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Tamam. Bunun sesi daha güzel. O yüzden bunu alacağım. Colt yani. Okey. Ya gelme. Sen pro yedi. O geldi ya. Aldım. Zaten Colt güçlü bir karakter. Gelme yapıyor mu? La, nereye atıyor? Şabalak şey seni. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son iki oyunu kazandım ben. Ne çok doğrusu. Olsa deli gitti. Cam dolduran şeyin içine, zehri bulutun içine girdi. Ve ben de onu öldürdüm. Az canı kalmıştı. Ben de onu aldım. Onu ölseydim. Yani bu oyunu bırakırdım. Güçsüz bir karakter. Ama bu yerde güçsüz. Nita'yı güçlü abi. Nita güçlü canım. Nita güçlü. Ama aldım. Ulti attım çünkü. Gelme.
Oh be. Şu kutuyu alacağım çünkü. Hiç geliyor musunuz arkadaşlar? Ama iyi de veriyor. 3 tane cam doldurma şeyi veriyor. El Primo için iyi bir şey. Güçlü yani. Hem de güçlü bir karakter bir de. Karakter değil. Peki bu. Ya Poco mu? Tamam alırım abi. Sıkıntı yok. Hadi lan. Olur. Tamam. Alırım. Nerede o? Hatta bir tane daha toplayamamış. Ya kaçmasana. Tamam ben şu kutuyu alırım. Ben bırakmam ben kutuyu. Buna bırakmayalım da. Şey kafam. Tamam. Ne? Şimdi bu. Peki. Hayda. Oldu. Olmak bir robot ona gidecek. Saklanayım. Robot ona gitsin. Yani robot onu alacak zaten. Robot sıkma. Karakteri sık karaktere. Tamam az canı kaldı. Bir daha vur. Hadi vur. Vurursun. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Lan can basma. Senin. Tamam adamsın. Robotu tutuyorum ya. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz hep birinci oldum. Resmen. Yani Colt ve Poco'yla muhteşem oynayış yapayım mı başlığı? Güzel olabilir aslında. Hiç kaybetmedim. Neyse. Şurada ben bunu da oynayayım. Sonradan videoyu bitireyim. Çok oldu. 13 dakika olmuş. 25 dakika değil mi? 20 dakikalık video çekiyoruz ya. Evet. Bizim biteceği zamanındaydı. Bu beni alacak. Diyanar. Hadi tamam. Alex. Burada biraz saklanayım. Yavaş. Cam doldurmamı görmüş olabilirler. Oğlum onlar fark oldu. Hadi. Çabuk bitsin şuna. Çok. Yani böyle. Bak. Düşük varmış. Kim o? Tamam oraya bir ulti atayım ana. Kim vuruyor bana? Hay ana. Lan tam yedim. Her saklasına kaldık. Hadi bay bay. Kim yenildi? Kim kazandı? Kim kazandı? Ya abi nasıl ikinci olursun ya? Nasıl nazar değdi. Tamam olsun. Güç puanını aldık. Arkadaşlar güç puanını kime vereyim? Yorumlara yazın. Poco'ya mı? Shelly'e mi? Ya da Nita'ya mı? Colt'a mı? Ya da boş ver. Ver Poco'ya. Ben. No. Ver Poco'ya. Tamam. Poco alsın. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Video beğenip like atmayı unutmayın. Bye.